Er kişi niyetine.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bi'azameti Bismillahirrahmanirrahim. Unzuru bi nazaril i'tibar. Fa'tabiru ya ulil ebsar. El hukmu lillahi vahidul kahhar. Namaz Allah için, dua meyyit için. Dört tekbir ile ferz-ül alel kifaye er kişi niyetine. Uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İlâ şerefi ruhi nebihi tekabbel minna bi hurmeti sirri suretil Fatiha ma'as salavat.
Ahirete müteallik dünyevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah helalliğinizi ve şehadetlerinizi kabul eylesin.